Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk basket kuponumuz bu şekilde bu şekilde oynanmıştır. Sizler de aynı şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız ne olur, nelerden faydalanırsınız bu tarz kuponlardan, ücretsiz bahislerden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkinci futbol Adana Demir ve Beşiktaş karşılaşmasında yani iki takımdan da birer gol bekliyorum arkadaşlar. Net bir şekilde bekliyoruz. Umarım yanılmayız. Umarım kazanırız arkadaşlar. Ve Hatay ve Göztepe karşılaşmasına baktığımız zaman da iki takımın da yüzdelerini bir yere topladığımız zaman kesinlikle bizlere iki buçuk üste işaret ediyor. Hatay'da Göztepe'de ikisi de e, gol atma yüzdeleri yok, çok ve çok yüksek arkadaşlar. O yüzden de gayet e, güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. N B A bahisleri biraz erken paylaşacağım. N B A'de ev sahibinde ilk maçta Portland karşılaşmasında Winston yaklaşık arkadaşlar yüz yirmi, yüz yirmi bir bir e, baremi var. Görmüş olduğunuz gibi bir nokta kırk yediden ev sahibinin yüz yirmi bir barem üstüne çıkacağını düşünüyorum. Denver aynı şekilde arkadaşlar yüz on altı baremi var. Kesinlikle Orlando karşısında da çıkacağını düşünüyorum. Houston çok iyi bir takım değil arkadaşlar. Baskette çok ve çok yeme ihtimali de yüksek, cevap verir muhakkak ama ev sahibinde yüz on dokuz üstüne düşünüyorum. Bunları neye göre değerlendirdik? <clears throat> Birincisi bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem de bunu taktiksel açısından hem de bir sizlere bilgi açısından bir video çekmiş olacağım arkadaşlar. Birincisi baskette oynayacaksınız arkadaşlar. İki takımın en önemlisi geçmişine, geleceğine, yedi sülalesine araştırıp yapmanız önemli değil. Baskette tutma olasılığı yüksek olan bahislerde yüzde doksan, yüzde doksan beş arkadaşlar ev sahibine açılan taraf bahislerinde birine atıyorum yüksek açıldı, diğerine ise düşük açıldı. Görmüş olduğunuz gibi deplasmanın açılış oranı yüz altı ve görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi bir baremli ev sahibine açılmış. Böyle aralarında zıt olan baremlerde yüzde doksan, yüzde doksan beş kesinlikle bu barem, yani bu sayı gelir arkadaşlar. Bakın gelmeme ihtimali var mı? Her bahiste olduğu gibi var. Ama gelme ihtimali gelmeme ihtimalinden çok ve çok yüksek arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu Denver karşılaşmasına da bir bakalım. Hemen şöyle geri gelelim.
Burada ben Nesine'yi kullanmıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Binde bir e, para atıyorum. Oynuyorum. Bunu daha önceden video olarak da gösterdim. Bakın ev sahibinin yüz on altı, deplasmana yüz dört barem açılmış. Yani bunu Nesine olsun, Avrupa kanalları olsun, bunu açarken neden açtığı belli arkadaşlar. Demek ki ev sahibinden ciddi bir fark bekleniyor. Özellikle yüz on altı sayı, sayı ev sahibine ve deplasmana yüz dört sayı açılmış. O yüzden de tercihimiz tabii ki ev sahibinde ee, olmakta arkadaşlar. Bakın burada da göreceksiniz ki ev sahibine yüz on dokuz barem açılmış ve deplasmana ise yüz beş barem açılmış. Yani böyle baremlerde tekrar ediyorum arkadaşlar, yüzde doksan, yüzde doksan beş tutma olasılıkları yüksek oluyor. Bunu da hem analizlerinize yer edin hem de kafanıza yer edin arkadaşlar. Ee, yani bununla ilgili detaylı bir video çekeceğim. Ama tabii ki like'lar çok düşük. Yani e, sizlerden like bekliyoruz arkadaşlar. Ne demişler? Az veren çoktan, çok veren maldan mı demişler? Ne demişler? O yüzden herkes elini bir taraf, yani vicdanına sokaraktan arkadaşlar <clears throat> beğeni tuşuna basmanızı tavsiye ediyorum. Herkesi sevgiyle kucaklıyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.